Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımda yeni bir videomda sizinle buluşmak, kavuşmak çok güzel. Şu anda Kars'tan ayrıldım. Göle'ye doğru yolculuğuma devam ediyorum. Birazdan sizi kaptanla tanıştıracağım. Abonem, aynı zamanda takipçimmiş. Yaklaşık 77 kilometre ama bir saat sürüyormuş. Göle'ye giderken gördüğüm güzel, enteresan şeyleri de, köyleri de sizle paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar kaptanımız Tekin abi hemen beni gördü, tanıdı. Arabaya ön tarafa oturtturdu. Çekim yapmam için sağ olsun. Şurada bir köy var. Şöyle çekeyim. Şurada baraj.
Bak bak.
Kuraklıktan dolayı su seviyesi düşmüş arkadaşlar. Ne barajı, adı ne geçiyor?
Kars Barajı bak. O cami eski bir cami,
Evet.
Minare zor bir
minare kayboluyordu. Şu an kuraklık nedeniyle minare belli oluyor.
Minare belli oluyor. Evet.
Çok düştü.
Bunları öğreniyoruz.
tam suda nerede ne?
Ekinlerin hepsi sararmış. Çoğunu zaten büyümeden biçmişler. Bir saatlik yolculuğumuzda önümüze ne çıkarsa onları size paylaşacağım. Evet, Göle levhası. Döndük gidiyoruz. 57 kilometremiz kalmış. Uçsuz bucaksız tarlalar. Karşı tepede davarlar var değil mi?
Sığırdır.
Yok, büyük baş hayvan.
Ha, büyükbaş. Karşıda görüyorsunuz tepe yamaçta büyük başlar.
Var. Ona da
Evet.
ha, büyük mal aynen.
Görüyorsunuz. Yayla malı diyeceğiz ama her taraf
Büyük basa.
Bizim meralar 11. ayda bu hali almazdılar. Şimdi bu sene kuraklık nedeniyle gördüğünüz gibi 11. ayın şeyini almış yani doğa rengi.
evet kurumuş.
Kurumuş taşlar hep çıkmış.
Bu sene 2 ay önce, 2 ay önce hayvan çekildi.
Evet, geride kalan yolumuzu göstereyim. Sıcak bir yandan, rüzgar bir yandan her yer kavrulmuş. Demin geçtiğimiz baraj.
Evet. Sonunda ötüyor. Demek ki fazla kar yüklenmiş nedir? Evet, ne yiyeceğiz? Allah yardımcısı yar
Evet, yiyecek bir şey yok.
Yok ya. Öyle bir bereket alacak.
Evet. Kupkuru alan.
Hayvanların kemiği çıkmış.
Paldıvanları gör.
Kuraklık çok yok.
O da bu sezonda.
Evet. Bu köy hangi köy? İsmi var, biliyor musun?
Alaka.
Kalakala'nın bir şeyidir yani, mahallesidir. O geldiğimiz köye aittir.
Aha. Anladım. Köyün dibinde otluyorlar hayvanlar. Bir de şöyle karşıda var. Tam tepede bayağı bir sürü var.
Hayvanlar.
Bu gölün ismi de Aygır Gölü. Yani
Aygır Gölü.
doğada yapılmış yani yapay değil.
Evet. Kendinden oluşmuş göl. Yani yapay değil. Aygır Gölü. Onu da öğrendik.
Mas var. Biraz göle yaklaşınca sanki yeşillenme başladı.
Evet. Şimdi bizim göle yaklaştıkça
Burası dağ, burası dağlık ya, yüksek.
Evet.
Abi buralar nefes var. Şey daha yok.
Evet, yaklaştıkça göle etraf yeşil.
Ya yaylan durumu nasıl bana?
iyidir abi. Bizim yayla mal doyur.
Yoksa
Burada küçük başlar otluyor. Mor koyun. Ağrı'nın meşhur koyunu. Evet. Arka tepede de yaylayan hayvanlar var. Göstereyim arkadaşlar. Burada da bir köy. Bu köyümüz böyle. Bu videomu izleyip bu köyde yaşayan varsa mutlu olur, sevinir.
ya
Buralar yeşil. Köyün yamacı. Çoban otlatıyor hayvan. Yani yol güzel. Arkada da yolcular var. Merak ediyorlar ben ne yapıyorum diye. İnince anlatırım. İşte ufak bir su birikintisi. Hemen dibinde de büyük başlar.
İdare eder.
Karşı yamaçlar yemyeşil.
Ben böyle aklıma gene bir var. Gittim dağa gelen bir toz duman bak. Üstü yarın olmasın. Ben olur gibi
Orada bir tesis.
Burada BOTAŞ boru hattı, doğalgaz.
Doğalgaz BOTAŞ.
Evet.
Ha, buraya tesisi kuruyor yani BOTAŞ.
Evet.
Doğalgaz hattı için çalışma yapıyorlarmış. Arkadaşlar bir yandan gidiyorum, bir yandan da Tekin abi söylüyor. Burası diyor Büyük Zavatlar Köyü. Burada da güzel hayvancılık varmış.
Orada
Şöyle uzaktan alayım.
burada da bir hayvan şeyini yapmışlar eski zavod şey. Ha, orada maket.
Şeyini asmış heykel. Şurada yazıyor Zavot. Taştan
İnem var.
İki yolcu inecek abi.
İnem var.
Abi yolumuzu aç.
hayvancılık da burada gelişmiş. Tekin abi diyor burada diyor müthiş tipi olur diyor. Yol kapanır diyor. Tabi bu yollarda kaptanlık yaptığı için biliyor.
Evet. Aynı zamanda kooperatif başkanı.
Evet.
Arda.
Kars Göle Kooperatif Başkanı.
Başkan.
Şöyle bir daha çekeyim. Tekin abi. <laughs>
Evet. <laughs>
Evet.
Bunlar Boğatepe zabıtların hayvanları. Montofon.
Mondofon değil mi bunlar hepsi?
Evet, bunlar montofon.
Montof. Bu da gerçekten iyi hayvan besler.
Yani mondofon almak isteyen bence buraya gelsin.
Yani Göle'de, Boğatepe, bu zabotların aynı. Hayvan ırkı aynı.
Evet.
Yani bu seneki bu zabot.
Evet.
Bu da çiftlik.
Ha.
Göle'nin iş adamı çiftliği. Bu da Balçeşme köyünün buzağları.
Her yer hayvan.
Maşallah ne güzel büyümüş.
Maşallah.
Vazgeçme güzel hayvan.
Buzağlar gidiyor, çoban gidiyor. Gözümüzün aldığı her yerde hayvan var.
Balçeşme yaylası.
Balçeşme Yaylası.
Balçeşme Yaylası.
Uzaklar da onları.
Evet.
İsmi bile ayrı geldi ki.
Burayı da öğrenmiş olduk. Balçeşme Yaylası.
Bunlar herkes götür aracısını bırak.
Yani.
İşte bu tepede sonra Göle, Ardahan sınırı.
Tamam. Balçeşme köyü. Şu yamaçlarda yerleşim var. Çatıları güzel, kırmızı kırmızı. O da kar çok yağdığı için kar aksın diye bir sacdan yapmışlar.
Evet, aynen.
Şurada bir yerde indirirsen sana zahmet.
Nerede abi?
Ha, burada bir yerde indiriver sana zahmet.
Ha, tamam kardeşim.
Yolculuklar.
Sağ olun kardeşim.
Sağ ol kardeşim. Abimiz de köyde indi.
Bu da samandır.
Evet. Evet, bir yolcu aldık.
Göle gidiyorsun değil mi?
Aleykümselam.
Bunlar kendi gelenlerdir.
Bu sarıçam.
Sarıçam.
Göle'nin
Bu
Sarıçam.
en meşhur.
yani Göle'ye has sarıçam bura.
Evet.
Allah ne güzel ya. Aşağıda da dere akıyor.
İşte kendi araban olsa dur çek kenara, iki otur, bir çay demle, tamam işte. Hayat bu.
Bak o fidanlar şöyle böyle yalan olmaz 10-15 seneliktir. Ormanı kesim yaptılar. Böyle bozalar söküldü kendinde geldi.
Ha.
Bunlar kendiliğinde ha.
Bu orman komple kendinde geldi. Ekim yok burada.
Kendiliğinden oluşan orman.
Cenab-ı Allah'ın suyu. Şimdi çok sıktır. Tekleme kesirler, sereklesin. Her hayvan var içinde. Domuz var, ayı var, kurt var, tilki var. Ne yok ki?
Bu da eski demir kapı yaylası.
Demir Kapı Yaylası eski.
Bunlar daha inmediler he? Yok. Onlar gelip bir kadar alıyor ki fazla değil.
Şimdi köydeki merakeni toplasın.
Çam kokusu. Aha. Oo, şuraya bak. Suyun kenarında.
Nasıl
Hayvanlar suyunu içmiş.
Ha maşallah.
İşte bu su iyidir. Otlağa yok ya yine hayvanın vücudu susuz kalıyor. Otlaya çok olsa su olmasa ne olur? Böyle de böyle dedi. Bizim köyde biraz böyle. Adam böyle defa yaşlı göre çok yaşlı. Böyle iyi gülen gülen. Onun olsa
Kesilen çamlar da var. Tabii yaşına göre kesim yapılıyordur.
Çek.
Burada koruma vardı böyle bir şey. Tekrar yol kurmuşlar.
Ekranın altında da hep göle yazısı çıkıyor.
Eski su değirmenini abi çek. O tarihi. Öyle konuşabilirsin.
Askere oğlum değilim.
Eski su değirmeni.
Evet.
Tarihi eser.
Unu götürüyordu orada.
Şöyle böyle gölenin hediyatı kendi köy vardı neredeyse 40 köy buraya geldi.
Evet, su değirmeni orasıymış. Tarihi eser.
Sıra giderdiler.
Yani çok çok eskidenmiş. Tekin abi öyle söyledi.
Buğdasını un ederdi.
Burada arıcılık da var. Ardahan Göle. Gölenin balı da meşhur mu ya?
Eski
Balı da meşhur, kaşarı da meşhur.
Kaşarı da meşhur.
çiçek balı.
Çiçek balı.
Bizim burada tam yağlı döner yaparlar.
Şimdi seni bir arkadaş götüreceğim. Yavuz var ya, süper arıcılık yapıyor.
Babası yok.
Aa, babası görevli. Çok bilinçli şey yap.
1, 2, 3, 4, 5. Her yamacın dibinde köy var.
Bu yeni demir kapı.
Maşallah. Demirkapı köyü.
Evet, Göle yeni.
Orası eski demir kapı, burası yeni demir kapı. Göle'nin.
Şeyler görüyoruz. Adamlar şahıs demeden.
Mesela Abdullah'ın orada yeri var. Hızlımanın yeri var.
İnşallah seneye arabamız olur.
Sayılar.
Her girdiğimiz köyde bir çay içer, bir muhabbet eder, bir hal hatır sorur geçeriz.
O şeyle gel yine kalkıp dağına.
Ama şimdi imkanlarımız bu. Böyle çekimlere gitmeye devam. Bulutların görüntüsü güzel. Böyle bir çekeyim dedim arkadaşlar.
Bunu nereye
Kartpostal gibi vallahi. Burada otlayan hayvanlar var yine.
Malın yeri. Burası malın yeri.
Şimdi bunun şeyini yapıyor. Dölek Çayı köyü bu.
Dölek çayı.
Tepede çıktığımızdan
Dölek çayı ki.
Göle Çayırköy.
Dölek Çayı.
Tepenin ardı.
Hayvanları otluyor. Mera yetmediği için arazi otarıyor.
Ha. O kadar hayvan olunca merak etmiyor demek. Arkadaşlar Göle'ye gelmeden hemen sağda Dereçayı köyü var. Şöyle göstereyim.
Dölek çayı.
Dereçayı köyüymüş. Karşı tarafta
Göle 4 kilometre kaldı.
4 kilometre sonra Göle'deyiz. Karşı yamaçlar böyle ormanlık çam. Orada da mı sarı çam var?
Evet.
Ne güzel.
Sol tarafta Göle'nin en büyük köyü Senemoğlu köyü.
Senem.
Kaptanın köyü, Tekin'in köyü. Biz adaşız köyümüz.
<laughs>
Gelen siyasetçiler de hiç Senemoğlu değildir, biz Senemoğlu.
Evet. Göle'nin en büyük köyü de karşıda.
Senemoğlu köyü.
Senemoğlu köyü.
Burada milletvekili arabasının ahırı yolun ortasında yok.
İşte arkadaşlar burası Göle karşı taraf.
Elek çayırı hayvanları.
Şuraya bak. Görüyorsunuz değil mi hayvanı?
Meralar kurumuş, çayırlarını yedirirler.
Aha.
Bir benim köyümü de çek Aytekin abi.
Nereye?
Senemoğlu.
Senemoğlu köyü. Kaptanı köyü.
Kaptanın köyü. Tekin Bey'in köyü.
Senemoğlu köyü. Göle'nin en büyük köyü.
Evet.
Evet.
Senemoğlu köyü. Ne hoş geldiniz Aytekin abi.
Hoş bulduk. Aha Göle. Arkadaşlar Göle'ye geldik.
Yaylalarımız Alekber Dağı'nın eteğinde. Senemoğlu yaylası.
Karşıda Allah Ekber Dağı'nın etekleri he mi?
Evet, Senemoğlu yaylası Alekber'in eteğinde.
O karşısı Kızılgedik.
Karşısı Kızılgedik.
Kızılgedik.
Allah Ekber'de 90 bin şehidimiz var ha.
Evet. 90 bin şehit Allah Ekber Dağı'nda verdik. Atalarımız.
Burası da ana süt fabrikası.
Çektim.
Sen yarın meydanına da gelirsin. Samanlar.
Sabancılar çekmiş.
Müşteri bekliyor.
He.
Bugün bura satışa başlamadı.
Yok.
Göle 6100 nüfus yazıyor.
Evet arkadaşlar. Göleye girdik.
Ya bunu çok
Girişte çalışma olduğu için buradan girdi kaptan.
Evet.
Var.
Asfalt dökülüyorlar da. Evet. Bu videomu izleyen göreler, herkes yani izleyen görelerden beğeni bekliyoruz. Yorum bekliyoruz inşallah.
Burası Göle'nin hava merkezi. En işlek arabalı olan yer.
Caddede. Ana cadde.
Evet. Yani zaten öndedir burası hava merkezi. Esnafın en çok yoğun olduğu yer. Köylünün.
Bütün köylerin geldiği.
Evet.
Bir de burada meşhur huzur lokantası var.
Evet.
Oraya gidip bir yemek yeriz inşallah. Ya da Ahmet kardeşim gelip beni alacak. Şöyle.
Baba şimdi nereye gideceğiz bilmiyorum.
Adam diyorsun ki tırdır dönemiyor.
Vallahi adam biz de.
<laughs> Bu caddeye çıkış var. Baksana arabalar çıkmış. Lastik izleri var. Göle Pastanesi.
Adam siliniyor ya.
Lukoil. Normalde bu yoldan girmemiz gerekiyordu. Ama yeni asfalt döküyorlar oraya. Orada garaj. Evet. Kazasız belasız geldik.
Bizim Göle Kars Yazıhanesi'nin içerisi.
Aha. Evet, bir nolu Göle Kars.
Cümleten geçmiş olsun.
Arkadaşlar Göle'ye Kaptan Tekin abiyle geldik.
Tekin.
Kazasız belasız bizi getirdi.
Ya siz
Yani çok teşekkür ediyorum. Çok ilgi alaka gösterdi. Yani birazdan ayrılacağız ama telefonlarımızı alacağız. Yine irtibatta olacağız.
alacağız. Evet.
Yine görüşeceğiz.
Aytekin abi Göle'mize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok iyi bir yolculuk yaptık.
Yani
Allah razı olsun, bizim Göle'mizi tanıtıyor.
elimizden geldiği kadar yani insanlar görsün burada mesela Mondofon'un burada çok yoğun olduğunu yolda gelirken daha iyi gördüm.
Evet, evet. Göle'de montofon hayvanlarımız mevcuttur.
Yani
Alıcılarını bekliyoruz.
hatta almak isteyen olursa Tekin abinin numarasını vereceğim yani. Hiç sorun değil.
Evet, evet.
Ben şimdi Ahmet kardeşim var, onunla buluşacağım. Yarın döneceğim. Nasipse yine birlikte döneriz. Belli olmaz.
Benim misafirim ol Aytekin abi.
Sözüm var sonra. <laughs> Bir dahaki sefere.
Tamam, tamam Aytekin abi.
Hepinize teşekkürler.
Ben
Videomu izlemeye devam edelim. Tekin abi sen demek istediğin son bir şey varsa onu da alalım.
yine sizi bekleriz. Allah razı olsun geldiğiniz için.
Göle'yi tanıtacağız.
Evet, çok sağ olun, teşekkür ederim.
Vakit olursa bir gün daha kalabilirsem birlikte gezeriz ya Tekin abi.
Evet, evet, evet. Misafirim olursun inşallah.
Yani o köyünüzü uzaktan gördük belki köy.
İnşallah. Senemoğlu köyünden Tekin Karabacak.
Yani
Evet.
hepinize sevgiler.
Evet, sevgiler, saygılar.